Sessiz olabilir misin? Can you be quiet? Evet, sessiz olacağım. Yes, I will be quiet. Dışarıda vakit geçirebilir miyim? Can I go outside? Evet, ama erken dönmelisin. Yes, but return early. Seninle dışarı çıkabilir miyim? Can I go out with you? Evet, ama erken gel. Yes, but come back early. Dışarıda vakit geçirebilir miyim? Can I stay outside? Evet, dikkatli ol. Yes, be careful. Evde bir şeyler yapabilir miyim? Can I do something at home? Evet, tabii. Yes, of course. Erken yatabilir miyim? Can I sleep early? Evet, yatabilirsin. Yes, you can. Bir saat dinlenebilir miyim? Can I rest for an hour? Evet, ama uzun olmasın. Yes, but not too long. Sinemaya gidebilir miyim? Can I go to the cinema? Evet, ama erken dönmelisin. Yes, but return early. Telefonumu kullanabilir miyim? Can I use my phone? Evet, ama kısa tut. Yes, but keep it short. Dışarıda vakit geçirebilir miyim? Can I go outside? Evet, ama dikkat et. Yes, but be careful. Ödevimi bitirip dışarı çıkabilir miyim? Can I go out after my homework? Evet, ama önce bitir. Yes, but finish first. Arkadaşlarımla dışarıda vakit geçirebilir miyim? Can I hang out with my friends outside? Evet, ama erken dön. Yes, but come back early. Biraz dinlenebilir miyim? Can I rest for a while? Evet, ama uzun olmasın. Yes, but not for long. Saat 9'da dışarı çıkabilir miyim? Can I go out at 9? Evet, ama saat 11'de dönmelisin. Yes, but return by 11. Bugün dışarıda yemek yiyebilir miyim? Can I eat outside today? Evet, dikkatli ol. Yes, be careful. Telefonumu biraz kullanabilir miyim? Can I use my phone a bit? Evet, ama fazla zaman harcama. Yes, but don't spend too much time. Biraz müzik dinleyebilir miyim? Can I listen to music? Evet, ama ses açma. Yes, but don't turn up the volume. Bu akşam dışarı çıkabilir miyim? Can I go out tonight? Evet, ama erken dön. Yes, but come back early. Bir şeyler izleyebilir miyim? Can I watch something? Evet, ama geç olmasın. Yes, but not too late. Saat 5'te dışarı çıkabilir miyim? Can I go out at 5? Evet, ama geç dönme. Yes, but don't stay out late. Biraz rahatlayabilir miyim? Can I relax for a bit? Evet, ama uzun olmasın. Yes, but not for long. Bugün dışarıda vakit geçirebilir miyim? Can I hang out outside today? Evet, ama saat 12'ye kadar dön. Yes, but return by 12. Evde sessiz olabilir miyiz? Can we be quiet at home? Evet, sessiz olalım. Yes, let's be quiet.